Buyur, başladı. 25 Temmuz. 25 Temmuz 2017 Philadelphia Havaalanı'na gidiyoruz. Efe ile birkaç gün geçirdik burada. Bir iş için geldi. Bu Efe, Güneyli Çocuk. @Güneyli Çocuk. Twitter'da Mehmet Efe. Ben soyadıyla hitap ediyorum. Buyur.
Neye buyurayım?
Sabah.
Ne diyeyim?
Sabah.
Ha, eskileri yad etmek istiyorsun.
Evet.
Sen devrimci günlerini özlemişsin.
Başla.
İslamcı günlerini özledin.
Eyvallah. Başla.
Savaşa
girdi kalbim
bin yara aldı beni.
Savaşa girdi kalbim bin yara aldı beni.
Nerede bir
acı varsa aradı buldu beni. Nerede bir acı varsa aradı buldu beni.
Seni
bir bomba gibi taşımak bu göğüste. Seni bir bomba gibi taşımak bu göğüste. Bir Ebu Bekir kıldı, bir Ömer kıldı beni. Bir Ebu Bekir kıldı, bir Ömer kıldı beni.
Böyle çıktım alana ve yürüdüm yürüdüm.
Böyle çıktım alana ve yürüdüm yürüdüm.
Birkaç put ve taş gördü, birden irkildi beni. Birkaç put
ve taş gördü, birden irkildi beni.
Ve put
alanlarından geçtim İbrahim gibi.
Ve put alanlarından geçtim İbrahim gibi. Bir
savaş bildi beni, bir eylem bildi beni. Bir savaş bildi beni, bir eylem bildi beni.
Ya put alanlarından böyle geçen adamlar, bu marşlarla büyüyen adamlar ne oldu şimdi?
Ne oldular?
Hepsi putperest oldu.
Kombasan oldular.
Hepsi
<laughs>
Kombasan. Şimdi ben Yeni Şafak'ta çalışıyorum. O zaman Kombasan acayip şey, meşhur. Tamam mı? Neyse Konya'ya gittim. Şeyle konuşacağım. Yani tanımak istiyorum. Belki gerekirse röportaj yapayım. Haşim Bayram'la. O zaman Haşim Bayram bir lisede fizik öğretmeniyken parti bunu bu işin başına getirmiş. Kombasan da biliyorsun işte Avrupa'da göçmenlerden, göçmen Türklerden falan biz işte İslami şey kuruyoruz. Nedir o? Fabrika kuruyoruz, şirket kuruyoruz. Anadolu aslanları şahlanıyor filan. Böyle toplamışlar paraları. Tabii yani insanlar hakikaten o paraları verenler de hakikaten hani şey için, hayır için, hizmet için falan verdikleri yok. Çünkü adam gidiyor mesela diyelim ilk 10 kişiden, 20 kişiden 5'er, 50'şer bin euro alıyor ve o zaman Alman markı. 50'şer bin mark alıyor mesela. İkinci adamdan aldığı 50 bin markın işte 10 bin markını birinci adama veriyor.
Birinci adım şimdi oluyor gönüllü şey, propaganda. Gönüllü reklamcı oluyor, tamam mı?
Evet canım.
Ya diyor 50 bin verdim diyor, bir ay sonra 60 bin aldım diyor.
Düz devam edin.
Kar ettim diyor, tamam mı? Ondan sonra şey böyle bir saadet zinciri kurmuşlar böyle. Neyse ben gittim şeye. Şimdi Konya'da yani daha önce hiç bu kadar lüks, bu kadar büyük, bu kadar şaşalı bir bina daha görmedim ben. Böyle bir villa yaptırmış.
Evet canım.
Villanın kapısında bizi karşıladı Haşim Bayram.
Aha.
Neyse şöyle içeri girdik. Koridorda yere bir şey sermiş. Böyle sünger yatakları vardır ya öğrenci evlerinin.
Aha.
Yere bir sünger yatak koymuş koridora. Yanında battaniye, bir de seccade var, tamam mı? Dedi ki ben dedi bak bu bina dedi yani ben dedi burada şey yapıyorum, hani işleri buradan idare ediyorum ama bu bina bana ait değil dedi.
Allah ya. Aa.
Bu dedi şeyin dedi yani
Yani 1150 odalı Aksaray.
ortaklarımızın dedi
Orada Ömer'in yabanlı elbisesi orada.
ben dedi burada yatıyorum dedi, tamam mı?
Aha, aha.
Şeyi gösterdi.
Aynen öyle.
Battaniyeyi koridora sahneye.
1,5 mil sonra soldaki çıkışa girin.
Ondan sonra ben o sahneyi gördüm. Tamam dedim, ben göreceğimi gördüm. Hemen çıktım oradan. <laughs> Hemen geri döndüm.
Evet.
Bir dakika röportaj falan dedi. Yok tamam dedim, ben röportajımı yaptım. Alacağım şeyi aldım. <laughs> Ya.
Evet. Çok ilginç. Bu arada bunu kapatayım.
Ve o işte savaşa girdin kalbim marşını söyleyen çocukların omuzları üzerine inşa ettiler bu saadet zincirlerini.
Aynen öyle. Çok güzel söyledin ya. Çok güzel. Evet. Efendim çok güzel yazıları var. Türkiye'nin en iyi 5 yazarından biri olarak görüyorum.
İstanbul.
Öyle yani çok iyi bir yazar ve aynı zamanda da fikrinden dolayı da zındık ilan edilmişlerden birisi. Yeni Şafak'ın şeyindeydin değil mi sen?
Kurucusuydum ben. İkinci dönem Yeni Şafak'ı ben kurmuştum.
Evet.
Onu birinci dönemi bir bulvar gazetesi olarak böyle İslami bir bulvar gazetesi gibi yapılmıştı. Sonra yatırım yapanlar kapatmaya karar verdiler. Tutmadı çünkü başarılı olmadı. Onlar kapatmaya karar verdikleri toplantıda bana devretmeye karar verdiler. Ben çünkü onları ikna ettim. Dedim ki yani bu gazete böyle değil de şöyle olursa tutar. Böyle bir ihtiyaç var. Böyle bir talep var. Ondan sonra şey yaptılar. Tamam dediler. O zaman sen kur ekibi. Ben o zaman işte Hakan Albayrak'ı, Mustafa Şahin'i çağırdım. Ondan sonra Mehmet Kahraman var şimdi İz Yayınları'nın genel yönetmeni.
Bilmem ne Cömert de vardı. Neydi?
Yok onlar daha sonra geldiler.
Adı neydi?
Yusuf Ziya Cömert.
He.
Ondan sonra ben bunları çağırdım. Dedim ki arkadaşlar böyle böyle bize gazeteyi şey yaptılar. Yani gazete kuracağız. Hayalimizdeki gazeteyi çıkaralım. Ondan sonra şey geldi. Mustafa Şahin şeyi çağırdı. Mehmet Ocaktan'ı çağırdı. Mehmet Ocaktan da o zaman
Çeyrek mil sonra soldaki çıkışa girin.
Günaydın mı? Yani Realoğlu'nda bir bulvar gazetesinde sayfa sekreteri olarak çalışıyor. Tasarım yapıyor yani. Sayfa tasarlama falan yapıyor.
Evet.
Ondan sonra dedik baktık şimdi her şeyi bir araya getirdik. Ekonomi sayfamız yok.
Soldaki çıkışa girin.
Kimse yok aramızda, tamam mı? Mustafa Şahin dedi ki ya dedi benim tanıdığım bir arkadaş var dedi. Bir genç arkadaş var. Şişli'de tüketici dergisi çıkarıyor dedi. Onu dedi ekonomi sayfasını ona yaptıralım. Mustafa Karaalioğlu diye onu getirdi. Ondan sonra Mehmet Ocaklar'ı da sayfa sekreterliği için getirdik. Yusuf Ziya şey için hani böyle okuyucu mektupları, okuyucu ilişkileri bilmem ne falan.
Düz devam edin.
Biz toplantı yaptık, dedik ki kim yayın yönetmeni olsun? Şimdi yatırımcılar dediler ki sen ol. Ben dedim ki ben olmam, benim yapmak istediğim şeyler var. İşte özel haber birimi kurmak istiyorum. Araştırmacı gazetecilik yapalım istiyorum. Efendime söyleyeyim. Mustafa Şahin'e dedim ki sen dedim şey ol. Yayın yönetmeni ol. Mustafa Şahin de yok ben olmam dedi. Biz böyle tartışıyoruz ekip halinde. Ocak'tan dedi ki ya benim dedi hep hayalimdir dedi genel yayın yönetmeni olmak bir gazetede. Genel yayın yönetmeni olacağım dedi, tamam mı? Olmak istiyorum dedi. Ondan sonra neyse biz böyle bir durduk. Şimdi benim tabii aklımın ucundan geçmez yani. <laughs> Ama şimdi yani adamı mahcup da etmek istemiyoruz. Şey dedi ki Hakan Albayrak. Ya kardeşim dedi yani adam dedi istiyor bunu. Hiçbirimiz dedi zaten bunu yapmak da istemiyoruz. Yani bize engel de olmaz.
Aynen.
Herkes yapmak istediğini yapar. O da dedi yani yayın yönetmeni olsun. Zaten yani bir yüzü olması lazım gazetenin falan diye. Mehmet Ocak'tan da yayın yönetmeni oldu. Öyle başladık yani. Yeni Şafak öyle başlamıştı.
Evet. Ben burada bir virgül koyayım çünkü bu iyiliksever kadın arada bir konuşuyor. Unuttuk onu susturmayı.
Çeyrek mil sonra sağdaki çıkışa girin.
Teşekkür ederim Mehmet. Devam edeceğiz sonra. Devam edelim. O zaman baştan başlayalım.
Ezilenlerin hakkı için haydi vuralım.
Baştan başlayalım.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Bir inkılaptır bu, güneş gibi doğdu. Bir inkılaptır bu, güneş gibi doğdu. Hakikatin nuru karanlığı boğdu. <clears throat> Allahu Ekber bayrağımız dalgalanmakta. Halka ve halka halklar hakka halkalanmakta. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yıkıldı Firavun, Haman ile Karun. Yıkıldı Firavun, Haman ile Karun. Nemrud'a ne oldu? Çağdaşlara sorun. Bu inkılap mazlumlarının haklı davası. Bu inkılap tağutların korkulu rüyası. Allahu Ekber. Kur'an bize yeter.
El Kur'an yeter.
El Kur'an yeter.
<laughs>
Biz onu öyle şey yapardık değil mi? Kürt usulü. Allahu Ekber. El Kur'an yeter. <laughs> Var Edip ya.
Bu marşı birlikte dün evvelsi gün söyledik. Çok güzeldi ama şu anda arabada böyle. Bir de sigara içiyor zalim. Evet. Bunu ne Tanrıkuluydu o marş sesi çok güzel. Soyadı Tanrıkulu, bir müzikçi, müzisyen, şarkıcı.
Hatırlamıyorum.
Onu seslendirmişti. Hatta benim kanalımda var.
Şey çok güzel söyler bunu bizim.
Yolunda İslam'ın Kardeşler Olalım diye yazın, Edip Yüksel diye yazın. Bu Yusuf'un 40. Emri adlı şiir kitabında bir şiir olarak yer alıyor. Sonunda tabii ben bunu şeye bestelenebilir şekilde yazdım. Yani bu bir İran marşı vardı. Öylece neyse.
Edip seninle hiç ilahi söyleyelim ya.
Yok.
Sen bak sen böyle kültür, edebiyat, medeniyet düşmanı bir adam oldun yani bu böyle matematikle bilmem neyle 19 mucizesiyle filan hadisleri atalım, tarihi atalım, geleneği atalım, sorgulayalım güzel de yani ya ilahiler de güzel Edip ya.
Evet, ilahi milahi beni sarmıyor. Beni sarmıyor. Ya uyutuyor.
Destanlar da güzel, masallar da güzel.
İlahiler, masallar uyutuyor.
Bunların hepsi bize lazım.
Afyon etkisi yapıyor.
Edip hepsi lazım.
Afyon etkisi yapıyor.
<laughs>
Bu benim marşla
Erler demine desturu alalım. Erler demine desturu alalım. Pervaneye bak ibret alalım. Pervaneye bak ibret alalım.
pervaneye bak ibret alalım.
Aşkın ateşine gel bir yanalım. Aşkın ateşine gel bir yanalım.
Ateşine gel bir yanalım.
Dost, dost, dost. Devrana girip seyran edelim. Devrana girip seyran edelim. Eyvah demeden Allah diyelim. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Yallah nokta koyalım.
Hu. <laughs>
Maşallah çok güzel. Eyvallah.
Ey yolcu biraz gel dinle beni.
Neredeyiz? Hangi köprüdeyiz?
Ah, ne güzel bir yer burası.
Oo, şimdi Pensilvanya lafı işittiler. Ben şu anda New Jersey'deyim. Pensilvanya, Philadelphia. <laughs> Öyle. Pensilvanya. Çok güzel ya.
Anda değil o şey değil. Ya masaj alsın Aksaray'da.
Evet, hala 25 Temmuz 2017. Şu anda New Jersey'de değiliz, Philadelphia'dayız. Mehmet Efe birkaç gün iş görüşmesi için geldi. Birlikte bazı İnternet projeleri konuştuk. Bakalım hayırlısı. Evet, senle ne zaman tanıştık?
Şimdi Edip, ben o zaman tabii seni herkes, bütün mahalle biliyor, hepimiz biliyoruz. Ben o zaman çok da gençim.
Sen lise öğrencisiydin.
Senin lise, Kabataş Erkek Lisesi'nde öğrenciydim ben.
Evet.
Neyse ben o zaman senin şeyini gördüm. Bu Kur'an en büyük mucize yeni çıkmıştı falan. Ya çok beğenmiştim o kitabı.
Evet.
Ondan sonra fakat tabii böyle tartışmalar falan, böyle ne deniyor ona, tartışmalı bir adam haline gelmeye başlamışsın. Şimdi baktım ben şöyle bir şey gördüm, tamam mı? Dedim ki ya adam dedim yani kendi 86 yok 86 son lise sondayım yani.
Senle 1986 yılından sonra 87 idi. 86'nın sonları. Evet, doğru. Doğru.
Şimdi dedim ki ya adam dedim yani bu mücadelenin içinde büyümüş, efendime söyleyeyim ta çocukluğundan beri inandığı, hayatını şey yaptığı, vakfettiği, mücadele ettiği, hapisler yattığı, işkenceler çektiği bir davayla bir yoldan dönüyor, tamam mı? Onu sorguluyor. Bir kere bu çok cesurca bir şey. Nereye bakıyorsun?
Bir şey olmaz. Buyur. Dinle.
İkincisi de adam dedim yani yanlış doğru adam ikna olmuş, inanmış, inandığı şeyi de savunuyor. Kahramanca savunuyor ve dedim yani ya böyle bir cesarete, böyle bir samimiyete, böyle insanlara bizim ihtiyacımız var. Ben bu adamla tanışayım.
Evet canım.
O zaman Osman abi var, Osman Bostan, onu aradım. Dedim Osman abi bu dedim sen Edip'le tanışıyorsun, görüşüyorsun diye biliyorum. Nerede buluruz? Ya dedi ki Edip dedi şey şu anda dedi onun mürted olduğunu ilan ettiler. Efendime söyleyeyim Edip hayatı tehlike içinde.
Git git git. Gel sağdan sağdan.
Ondan sonra şey yapalım. Yani onunla görüşmek zor.
Evet. Ben saklanıyordum o zaman Aksaray'da bir yerde bir ev, bir odanın bir bölmesini kapatmıştık.
Sonra Osman abinin ben o zaman ben tabii hafta sonları bunların kaldıkları yere gidiyorum, tamam mı?
Gizlenir.
Hafta sonu gittim kaldığı yere. Aksaray'da NAS Ajans diye bir şey ama böyle bir öğrenci evi, bir şeyin, bir iş yerinin, iş hanının üst katını böyle daire gibi falan kullanıyoruz.
Bir saniye. Amerikan mıydı?
Amerika'ya.
Amerikan BC, Terminal BC. Terminal BC. Amerikan. Gördün mü?
Sol şeritte kalın Eyüp Bey.
Soldaki şerit.
Evet.
Tamam, buyur canım.
Neyse gittim. Aha sürpriz. Edip orada saklanıyormuş. Osman Bostan Edip'i saklıyormuş burada. <laughs> Neyse biz başladık.
Öyle. Yani beni öldüreceklerdi hatta.
Edip tabii bir sürü ölüm tehditleri alıyor falan.
He.
Çünkü mürted ilan edilmiş. Mürtedin şey yapılması, katledilmesi falan konuşuluyor. Neyse orada biz kalıyoruz. Ben tabii pazartesi okula falan gitmedim. Ya şey alırım, nedir o? Doktor izni alırım, bilmem ne alırım falan diye Edip'le muhabbet ediyoruz gece gündüz.
O zaman tartışıyoruz işte. Hatta hatırlıyorum mesela o zamandan aklımızda kalmış bir noktaya varmıştık biz, bir yargıya. Demiştik ki hadis teşride kaynak, tefsirde bağlayıcı olmamalı falan gibi bir şeylere varmıştık.
Evet, bir uzlaşma.
Böyle bir uzlaşma zemini bulmuştuk seninle. Hani
Benimle değil. Benimle değil. Ben tümüyle reddediyorum, başkasıyla.
tabii işte demiştik ki tabii biz orada dedik ya Edip işte burada anlaşabiliriz. Yani şeriatta, hukukta kaynak kabul edilmesi şeydir, zordur.
Evet. Evet, burası.
Tefsirde de bağlayıcı olması zordur falan.
Yo yo, ilerisi international değil. Bu international. Biraz daha ötede oluyor.
Neyse bir gün, ertesi gün mü işte pazartesi sabahı kapı çalındı.
Bir ilerisi olacak.
Siz içeridesiniz. Uyuyorsunuz belki de.
Evet.
Ben çıktım kapıya. Zebellah gibi 3 tane adam sakallı. Dediler ki Edip Yüksel burada kalıyormuş. Biz onun için geldik.
Hmm.
Dedim Edip Yüksel nasıl, nereden şey yaptınız? Nereden duydunuz? Ne kalması falan dedim. Siz kimsiniz? Nereden geliyorsunuz? Biz dedi Trabzon'dan geliyoruz. Allah rızası için dedi. Dediler Edip'in canını alacağız. Onun için geldik.
Hmm.
Ya böyle acayip korkutucu tipler.
Evet.
O sırada benim elimde de şey var. 2000'e doğru dergisi var.
Evet. Tamam, burada dur.
2000'e doğru dergisi var elimde. Derginin şeyi kapağında şey var. Özel sayı yapmışlar. Hani Muhammed bir cinsi sapık mıydı gibi bir sayı yapmışlar.
Evet. Hı hı.
Dergi bir dakika dedim. İçeri girdim, dergiyi çıkardım. Tamam mı? Dedim ki bak dedim, bu dergi dedim kapak yapmış. Hazreti Peygamber'e cinsi sapık diyor. İşte çocuklara tecavüz eden biriydi diyor. Yani dedim büzüğünüz varsa, o büzük, o taşak varsa sizde dedim. Ha gidin, gidin.
Bir de Kur'an yakıldı. Orijinal Kur'an yakıldı başlığı vardı, hatırlıyorsun.
Tabii, tabii. Ondan sonra gidin dedim, ha bu adamlara hesap sorun dedim. Edip dedim gariban bir adam. Sahip çıkanı yok. Babası bile dedim adamı şey yapmış, reddetmiş. Bunu dedim şey yapacaksınız. Edip'e saldırarak kahraman olacaksınız. Varsa dedim hakikaten öyle bir peygamber aşkıyla, efendime söyleyeyim İslam, izzet, iman aşkına hareket ediyorsanız ha gidin bunun hesabını sorun dedim.
Hı.
Siktir olun gidin. Önce bunun hesabını sorun.
Yanlış söylüyor, yanlış söylüyorsun.
Neyse Osman duydu bunu.
Aslında o adamlar da yanlış adres.
Osman beni duydu.
Çünkü onlar Buhari'den, Müslim'den, Tirmizi'den, onların hadis kitaplarından alıyor.
Neyse yani şimdi Edip.
Evet, neyse. Evet.
Lise 3 talebesiyim, tamam mı?
Evet. <laughs>
Şimdi Osman beni duymuş.
Evet.
Osman çıktı geldi. Ne oluyor burada kardeşim dedi ya. Ondan sonra dedim ki böyle böyle anlattım mevzuyu. Ondan sonra bunlar böyle bir bana bakıyorlar, bir Osman'a bakıyorlar. Dergi de elinde. Böyle bakıyor, <laughs> elinde tutuyor dergiyi.
Evet.
Ben kapıyı kapattım. Bırak dedim ya şef dedim. Kapattım şeyi, kapıyı. Pardon. Kapıyı üstlerine kapattım.
Neyse böyle bir tıkladılar. Açmadık kapıyı. Ondan sonra gittiler. Böyle bir şeyimiz oldu.
Wow.
<laughs>
Wow. Peki panga altında kimler vardı hatırlıyor musun? Ortak adı. Senin için 2 dakika daha konuşabilir miyiz?
Abi şimdi vakit doldu ya, gidelim.
Müsait mi?
Abi burada şey var.
Ben uçağı kaçırmayayım.
Tamam, oldu o zaman, oldu. Başka zaman bu anıyı tekrar şey ederiz.
Hadi burada. Tamam, başka zaman inşallah yaparız Edipciğim.
Teşekkür ederim, sağ ol. Havaalanına geldik.
Seni görmek güzeldi.
Oldu. Eyvallah.